Üzgünüm ama, <laughs> üzgünüm ama gerçekleri göremeyecek kadar zavallısın. Niye? Çünkü kendinin narsistlik de var antisosyallikte. Şimdi sen şöyle sanıyorsun. Ben en üstünüm. Ben kandırabilirim herkesi. İnsanlar enayidir. Ee, sen şöyle yapmadın mı ya? Ee, şeylik yaptın. Sapıklık yaptın. Ben de sana dediğimde işte bu kızı istemiyorum, karşılıklı birbirinize sapıklık yaptınız. Yani kız seni götünü aça aça seninle konuştu. Sen de yarım saat konuştun. Ondan sonra ben sana işte kavga ettim de seninle kızı servise almadın. Yani senin kendi servisin evet. Ama böyle bir hakkın yok ki çalıştığın yerde nasıl bunu yapabiliyorsun? Hukuka aykırısın bir kere. Bu hukuka aykırılıktır. Tamam mı? Yani antisosyal olduğun için kurallara uymuyorsun. Bunun dışında empati, şefkat falan yok sende. Bir kere bana arkadaşlar git kola al, seni cezalandırıyorum dedi. Ve e, evet karşılıklı aldattık, doğru. Ama ben o zamanlar hastaydım yani şimdi tedavi oldum. Ve şöyle bir şey var, ben onunla evlenemeyeceğimi anladım. Çünkü çocuk, çocuğu vardı. Ee, bir de şey tabii çok çapkındı falan. Neyse, karışık o konu. Ee, şimdi sen e, evet ben de sürekli gel git yaptım. Yani günde yüz kere ayrılıyordum, barışıyordum, aldattın, normal. Ama bana şunu demek demeye hakkın var mı? İşte git bana şey işte seni cezalandırdım, ceza olarak kola al bize. Sen bana bir yıl boyunca bir kuruş harcamamış birisin. Ama şöyle yapmadın mı? Cinsellik var gel denilince hemen koşa koşa geliyordun ama. Bunun dışında benim hiçbir derdimi dinlemiyordun. Ben sana derdimi dinlemiyorsun dediğimde hemen rol yaptın. Empati görüyormuş gibi, duyuyormuş gibi. Hiçbir empati kuramıyorsun bir kere. Bir kere hiçbir empati kuramıyorsun. İnsanların ölmesini istiyorsun bence. Çünkü antisosyalsin sonuçta. Bunun dışında her şey yapıp yapıp yok ya ben yapmadım sen yanlış anladın. Evet evet her şeyi yanlış anlıyorum. Bunun dışında fake hesaplardan bana sürekli küfrettin, aşağıladın, manipüle ettin. En başta e, ilişkinin en başında ben meleğim rolleri yapıp sonra beni aşağıladın. Arkadaşlar oturuyorum aşağılıyor, kalkıyorum aşağılıyor. Tam bir antisosyal özellikleri. Muhammed Kurt. Antalya'da yaşıyor, Ordu Ünyeli. Beyaz saçlı. Ondan sonra bunun dışında Hangi birini sayayım? Babandan çok korkuyordun. Öyle böyle değil. Ama geçen hafta işte ben babamdan korkmam. Yok şöyle böyle. Tabii ben burada söylüyorum ya, hepsini yutmuşsun belli. Seni oyuncu. Annemden korkmam. Ha, korkmazsın. Sonra arkadaşlar bu ya hangi birini sayayım? En son kavga etmiş zaten. En son biriyle kavga etmiş gene. Sonra biri bana dedi ki Ordu Ünyeli. Aa Muhammed Kurt, evet işte e, benim kuzenimi dövdü. Sonra beş kişi ona daldılar. Onu tekme tokat dövdüler dedi. Niye buraya geldin Antalya'ya, o da belli. Demek ki bu sebeple. Ee, sen niye rol yapıyorsun? Yani bir insan niye dolandırıcı olmaya çalışır? Arkadaşlar millete baklava ısmarlayın bana diyormuş. Niye ısmarlatıyorsun? Niye karından para kaçırıyorsun? Eski karından para kaçırmak için niye ka- kardeşinin üstüne yatırıyorsun parayı? Sonra niye çocuğun e, çocuğun e, evdeyken e, kapıyı bile kilitlemeden cinsel ilişkilere giriyorsun? Niye bir sürü kız getiriyorsun eve? E, niye güzel değilsin? Niye en son şey e, hep böyle sapık sapık şeyler beğeniyorsun? Ve benden öc almak için niye tekrar barıştın? Çocuk musun sen ya? Biliyorsun değil mi? Antisosyal kişiler sıfır ve neydi? sıfır altı yaş arasında çocuktur arkadaşlar. Senin yaptığın çocuk yapıyor. İnan ki çocuk yapıyor yani. Sen inanmazsın gerçi. Ben diyorum ki buna bak iyiliği için psikiyatriste gidelim dedim geçen hafta. Bana ne dedi? Benim psikiyatrik hiçbir şeyim yok. Ben haklıyım. Sen olsaydın sen de aynı şeyi yapardın. Daha bu hiçbir şey ya. Ben burada ne desem ona göre rol değiştiriyorsun. Her şeyi yapıyorsun yapıyorsun. Saman altından su yürütüyorsun. Ben onu yapmadım. Her zaman haklı çıkıyorsun. Her zaman. Niye? Çünkü tıpkı bak tıpkı neydi o? Şu kaşım da yamuk olmuş zaten. Leyla dizisindeki Gonca Vuslateri gibisin. Niye sen üç bir sürü iş değiştirmişsin gene? Daha da çok değiştireceksin. Hangi birini sayayım? Niye TikTok'tan işte geçmişe itler karıştırsın diye sildim falan diyorsun? Niye bana it diyorsun? Niye millete it diyorsun? Sen düzelmezsin. Sen anca rol yaparsın. Düzelme ihtimalin sıfır. E, hayatını rollerle geçir. Salak sulak geçir.